Hissemize hangi hisseye bakmıştık en son? Ulum bakmıştık. K R V G'de bakacağız arkadaşlar. K R V G'de. Kervan Gıda. Evet. Yayınımız devam ediyor. Hemen hızlıca bunun da arkadaşlar K R V G'de. Evet. Kervan Gıda arkadaşlar. Kimmiş malın sahibi? Hemen hızlıca bakalım. Emeklilik fonları, Citibank yabancı yatırım fonları şeklinde devam ediyor. Fena değil, güzel. Malın sahibi zaten Citibank da almış arkadaşlar. Geçen yılın sonunda halka arz olmuştu biliyorsunuz. Ee, evet. Peki. Ee, bir para girişi var yedi milyon civarında. Kasım ayında zaten yüzde on üç oranında prim yapmış arkadaşlar hisse. Ee, gördüğünüz gibi e, halka arzdan bu yana yüzde yirmi altı nokta kırk dokuz, özür dilerim. Yılbaşından bu yana yüzde yirmi altı nokta doksan dokuz oranında bir primi söz konusu. Hissenin fiyatı şu an on üç sıfır sekiz. Kimler toplamış? Vakıfı görüyoruz. Halk, H S B C şeklinde devam ediyor bu bölge. Güzel. Yatırım Finans burada, H S B C burada, Credit Suisse burada, Bank of burada almışlar arkadaşlar. Yani check-up'ı güzel, fena değil arkadaşlar. Beğendik. yüzde on üç kırk dört oranında prim yapmış zaten Kasım ayında. K R V G D ile ilgili birkaç hafta önce tekrardan e, ben check-up yapmıştım. Orada hareketi oluşacağını söylemiştik zaten. P D'si üç kırk, e, F K'sı yirmi sekiz yetmiş beş. E, fena değil arkadaşlar. İkisi de halka açıklığı yüzde yirmi yedi nokta kırk dokuz. Son çeyrek bilançosunda yüz sekiz milyon kar elde etmiş Yıldız Pazar hissesi. Hisse eğer endeksle birlikte hareket etmiş olsaydı son bir ayda olması gereken bölge on üç doksan üçtü. Son iki ayda endeksle birlikte hareket etmiş olsaydı hissenin fiyatı şu anda on beş yirmi iki olmalıydı arkadaşlar. Ee, evet yani endeksine göre hala primi az diyebiliriz. Ee, burada, burada şu on bir on beş bölgesinden almış olduğu destekle güzel hareket yaptı yukarıya doğru. Şimdi burada bizim için esas bölge on üç yirmi dokuz bölgesi. Bakın bir gün üstünde kalmış ama ikinci gün yani bugün kalamamış. Bu yeşil yükselen trendimizin de üstünde hareketini sürdürüyor olması bizim için olumlu arkadaşlar, olumlu. Ee, burada bizim için önemli on üç yirmi dokuz bölgesi.
on üç yirmi dokuzun üzerinde kalamadığı sürece biz tekrar önce şu yeşil yükselen trendimizi ki on iki yetmiş dört, sonra tabii bir günde olacak şeylerden bahsetmiyoruz. Böyle kademeli aşağı inip yukarı çıkacak şekilde tekrar bir on bir on beşler riski doğabilir. Ee, yani şu anda check-up'ını beğendik. Check-up'ında bir sorun yok. Olumsuz konuşacak herhangi bir durum söz konusu değil. Her şey gayet uygun ve mantıklı. Fakat tek bir sorunumuz var arkadaşlar. on üç yirmi dokuzun üzerinde kalıcılık sağlamalı artık. Yani bakın birkaç defa denedi. Üzerinde kalamadı. Bunu da neden dolayı söylüyorum? Eğer on üç yirmi dokuzun üzerinde kalıcılık sağlarsa asıl hareket yukarı doğru biraz ivmelenerek devam edebilir. Yani tarihi zirvelerini biraz daha genişletme ihtimali olur. Ama e, ne yazık ki on üç yirmi dokuzun üstünde kalamazsa tekrardan biz şuna benzer hareketler, önce şuna benzer hareketler, sonra da böyle hareketler yaşama riskiyle karşı karşıya kalabiliriz. Elinde olan arkadaşlar on üç yirmi dokuzun üstüne atılmadığı sürece biraz pozisyon azaltmakta fayda var. Ee, aşağılarda hala önce on iki yetmiş dört, ondan sonra da on bir on beş riskini de olduğunu da unutmayalım. Onu da söylemiş olalım arkadaşlar. Peki. K R V G D ile ilgili söyleyeceklerimiz de bu kadar.